Ay deme be Raziye. Ay çok üzüldüm, çok geçmiş olsun. Yok yapacak bir şey, ne yapalım? Hadi, hadi sonra görüşürüz. Hadi hoşça kal.
Ne olmuş, ne olmuş?
Ay onun da kocası çok hastaymış, hiçbir yere kıpırdayamam diyor.
Başka birini arayalım.
Arayacağım son kişi buydu zaten Dudu Hanım teyze. Kusura bakma sana yardımcı olamadım.
Ay ne yapacağım ben şimdi?
Olmazsa ben buradaki işlerimi bitirince gelip sizin evi temizleyeyim.
Ay, yok sağ ol Firuze ama bizim evin işlerini yetiştiremezsin, bitiremezsin.
Ne de olsa anneannemin evi şato gibi kolay kolay temizlenmez.
Ah, bir yolunu bulsam da o eve ben girsem. Ben şu perinin şatosunu bir görebilsem.
Biz gidip temizleyelim. Hepimiz bir olursak çabucak bitiririz. Hayır Tuğçe, biz çocuğuz.
Ha bakıyorum işine gelince küçük, işine gelince büyük oluyorsun Çilek Hanım. Hem istemem canım, ben size ev falan temizletemem. Bana en az onun kadar iyi yemek yapan biri lazım.
Zaten biz yemek pişirmeyi bilmiyoruz.
Bilsek bile yapmayız anneanne. Biz de sana kızgınız.
Aa, niye? Anneannem Taci'ye vurmuş. Ne? Yazık.
Aa, kim söyledi size bunu? Ha?
Tabii ki ben. Yalan mı anneanne?
Peki sebebini biliyor musun bakalım Çilek? Acaba beni kızdırdı mı? Acaba beni üzdü mü? Niye ben yapayım böyle bir şeyi durup dururken, niye vurayım adamcağıza? Köpekcağıza.
Adı üstünde köpek işte. İyi ki seni ısırmamış. İyi ki o seni dövmemiş.
Belki de haklısınız. Doğru. Ama ne yapacağım ben şimdi? Ne olur bana yardım edin. Ah, Avni Bey.
Oh, buyurun benim.
Belki siz bana yardımcı olabilirsiniz. Çünkü Suzan hep söyler, biz eskiden gecekonduda yaşardık diye. Yani bir tanıdığınız, akrabanız, komşunuz falan olabilir.
Var, evet öyle biri var.
Var mı? Kim?
Avniye.
Avniye mi?
Ne biçim isim ya?
Avniye şeyden dolayı oluyor. O benim yedi köpek eskiden akrabam oluyor. O kız olunca onun adını Avniye koymuşlar. Ben de erkek olunca Avni oluyor. <laughs> Yani ama çok iyi biridir. Ne zaman telefon etsek hemen yardıma gelir.
Bana da gelebilir mi?
Gelir tabii. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Siz evinize gidin. Ben de gidip Avni'ye evinizin tarifini verip sizden alıp o siz gittikten sonra arkanızdan gelir.
Ay, size güvenebilir miyim?
Kesinlikle bana ve Avni'ye güvenebilirsiniz. Kesin gelecek. Portakalı soydum koynuma, koydum portakalı soydum koynuma. Oh, soğukmuş be. Aman aman bugün de şanslı günümdeyim. Bütün gün tamirci olarak perilerin evindeydim. Şimdi de temizlikçi Avni olarak Dudu Peri'nin şatosuna gidiyorum. Evde bir şey olmadı ama Dudu Peri'nin şatosunda mutlaka olacak.
Aman aman şöyle bir bakayım sana Avni. Şöyle bir bakayım. Salın kız bakayım. <laughs> Şöyle mi yürürler? Şunları da alayım yanıma. Belki orada makyaj tazelemem gerekir. Bekle beni Dudu Peri. Yarım saate kalmaz şatondayım. Ay. Gidelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.